Fenerbahçe futbol takımı bugün yedek kulübesiyle birlikte bu maçı bitirtmemek için sahadaydı.
Özellikle son on dakika.
Sonunda belli baktı gelmiyor.
Skor gelmeyince abi. Tabii.
Yapamıyoruz, gidemiyoruz, atamıyoruz, bir şey oynamıyoruz. Yok, pozisyonumuz yok. İki tane korner atmışız doksan dakika. Hadi on dakikada ekledin yüz dakika. Hadi yüz beş dakika. Ben ömrü hayatımda böyle saçma sapan bir futbol anlayışı görmedim. Bakın Jose Mourinho maçı kazanır, işte futbol sonuç odaklı falan diyen bir adamımdır normalde. Ama bu adamın odağı odağı kalmamış. Bu adamın yegane odağı banka hesap numarası. Sen oradan ne kadar yüksek para alacaksan onun peşinde bu adam. Ya bunu normal aklı selim sahibi, aptal olmayan bir herif yapar mı bunu ya? Ya aptal olman lazım değil mi bunu yapman lazım?
Yok abi, aptal olman değil. Ben şunu ben söyleyeyim size yalnız. Ahmet Hoca dedi ya bu basit yaralamaya girer falan filan. Ben Jose Mourinho'nun, bunu söyleyeceğim kimse yanlış anlamasın. Bir ruh ve sinir hastanesini ciddi anlamda tam teşekküllü bir ruh ve sinir hastanesi hastanesinden sağlık raporu almasını talep ediyorum.
Hiç normal bir, hiç normal bir durum değil arkadaş.
Değil. Bak ciddi söylüyorum.
Bak hiç normal değil söylüyorum ya.
Jose Mourinho'nun ruh ve sinir hastanesine gidip derhal ben iddia ediyorum o testi geçemez. Geçemez.
Şu anda geçemem. Bunu Okan Buruk mu bozdu Okan? Okan Buruk'un
Vallahi artık Okan Buruk mu bozdu, biz mi bozduk, Acun Ilıcalı mı bozdu, Ali Koç mu bozdu, Erden Timur mu bozdu, Eray Yazgan mı bozdu, Dursun Özbek mi bozdu, ben onu bilemem.
ya Okan hani Jose Mourinho'yu bu noktaya getiren şeyi ben çok merak ediyorum.
Bel- ama belli ki o, abi sen sen futbol olarak bir şey veremediğin gibi rezilsin, rezillik bir halde takımın.
Hani bu hazmedememezlik. Galatasaray'ın galibiyetlerini, Okan Buruk'un ona kurduğu üstünlüğü.
Çok kötü futbol oynuyor.
Ya bu, bu bunun daha yarısına ya, yarısını Fatih Hoca yaptığında on maç ceza almıştı.
Kırmızı kart göstermişler bu arada. Mourinho'yu da kırmızı kart.
Hasan Şaş
Tamam.
Kırmızı kart gösterdiler.
bunun yarısını yaptığında e, dört maç, beş maç, sekiz maç ceza almıştı.
Çok selam. Hem, hem Fatih Hoca hem Hasan Şaş bizi izliyor. Çok selamlar
Bak
Çok
onlara da.
net söylüyorum, net, çok net söylüyorum.
selamlar, çok selamlar.
Jose Mourinho'nun Türkiye'de lisansı iptal edilmesi lazım. Bunu bugün bunu yapan. Bak bugün Fenerbahçe teknik direktörü olarak bak Türkiye'de çalışma izni iptal edilsin.
Abi ne Türkiye'si, direkt Avrupa'da, dünyada iptal edilsin ya.
Hayır abi dünyayı Avrupa'yı bilmem. Ben bana ne abi İspanya'dan. Ben sadece şunu insanlardan rica ediyorum. Bakın zaten toplum yeteri kadar kutuplaşmış. Bir de bu kutuplaşmanın içerisinde Fenerbahçe bunu niye yapıyor? Fenerbahçe'de kötü futbol, Fenerbahçe hedefi kalmadı. Fenerbahçe'nin ne hedefi kaldı abi? Sen bu kadar karmaşık Galatasaray'a geliyorsun. Yarın öbür gün sen Trabzon'da oynayacaksın Galatasaray yatarken. Uyurken Galatasaray sen onlara da kaybedersin. Bak sen onlara da kaybedersin. Ama normal. Çünkü bakın siz anlamadığınız şey şu. Her istediğiniz, ya bir şeyler planladınız. Onu yaptınız, bunu yaptınız ama yok. Top yok.
Arkada bu arada yirmi üç otuzda Galatasaray Futbol Kulübü'nden bir açıklama gelecek.
Futbol yok.
Tüm hesaplarımızın bildiriminizi açın. on beş dakikanız var. Tik tak tik tak adında bir görsel paylaştı Galatasaray.
Lütfen onu da hazırlayalım. üç dakika üç dakika sonra Galatasaray'dan bir paylaşım gelecek arkadaşlar. Onu da hemen alalım.
Ya paylaşım ya da bir canlı yayında olabilir, onu da söyleyeyim.
Ya bir paylaşım ya bir açıklama ya da başka herhangi bir şey de olabilir. Lütfen onu da dikkatle bakalım. Anlık olarak yirmi iki bin kişiyiz arkadaşlar. Lütfen yayınımıza like atalım ve kanalımıza abone olalım. Bu bizim için çok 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 önemli. Yayınımıza devam ediyoruz. Evet sevgili Bışar.
Bir taraftan da ne olacağını, ne açıklamanın ne olduğunu öğrenmeye, öğrenmeye çalışıyoruz.
Tabi bir taraftan da ona bakıyoruz. Herkes telefonlarına buna e, açıklama varsa verelim.
Tabii. Kaan Ayhan açıklamaları gelmiş. Bir ona bir bakalım anlık.
Getirelim arkadaşlar.
Herkesten bir like rica edelim arkadaşlar. Bir de şu kartel medyasına inat. B T V'nin organik kanalın gücünü gösterin. Kanalımıza abone olun. Hadi bakalım aslanlarım.
Kaan Ayhan, tabii ki çok mutluyuz. Umarım taraftarımızı da en az takımın olduğu kadar mutlu etmişizdir. Hem onlar için hem de iki kupayı kaldırmak için bugün mücadele ettik. Buraya gelip dominant oyunla iki maçta galibiyetle ayrılmak tarihte görülmemiş bir şey. Çok iyi uygun oyun sergiledik. Devam edelim. Takım arkadaşlarımla gurur duyuyorum. Sonlara doğru heyecan oyuna yansıdı ama biz doksan dakika çok iyi oyun sergiledik ve hak ederek turu geçiyoruz. Süreç kolay değil. Son maçtan sonra moralimiz bozuktu. Takım iki üç güne toparlanıp yeni oyuncularla daha zor bir derbide kazandı. Böyle bir performans sergilemek takım adına olumlu şeyler. Gurur duyuyorum. Bu takımın parçası olmaktan mutluyum. Beşiktaş maçından sonra hiç kimse Galatasaray'dan böyle bir e, geri dönüş, böyle bir e, heyecan beklemiyordu açıkçası. Maçın birinci dakikasından doksanıncı dakikasına kadar Galatasaray çok yüksek bir enerji, tutku ve istekle oynadı.
Abi olmaz olur mu ya? Fenerbahçe abi maçın adı.
Bu Beşiktaş maçında Okan Buruk'un çok eleştirildi ama Galatasaray maçında artık bugünden sonra Okan Buruk Galatasaray kahramanı diyebilir miyiz? Artık Okan Buruk Galatasaray gazisi diyebilir miyiz?
Şimdi Okan, Okan <laughs> Enter, enteresan bir şey söyledin.
Gazi de, Gazi değil midir?
<laughs>
Gazidir abi. <laughs> Derbi gazisidir Okan Buruk. <laughs>
Abi ben böyle bir şey görmedim ya. Yani
Gecenin manşetini verdi tabii. Ya ama e, hocayı tebrik ediyorum. O kadar üstüne geldiler. O kadar Okan hocayı kastediyor. O kadar üstüne geldiler. Çıktı yine yaptı numarasını görüyor musun ya? Vallahi helal. Büyük adamsın Okan hocam bak. Hakikaten büyük adamsın. O kadar üstüne geldiler. İçeride dışarıda herkes üstüne geldi. Abi döndü adam geldi. Fenerbahçe'ye top göstermedin ya.
paylaşım yapacakmış.
Geliyor abi, paylaşım birazdan gelecek.
Fenerbahçe'ye top göstermedin ya. He?
Hı?
Yanlış mıyım abi?
doksan dakika ya Fenerbahçe'nin offside olan golü de verilmese zaten hani ikinci yarıda bunlar olmayacaktı.
O, offside falan yok orada.
Ee,
Bu arada Galatasaray'ın sosyal medya hesabı e, yani sürekli F beş yapın arkadaşlar. Birkaç, yani sadece bir tane olmayacak.
bakıyoruz abi.
Pe tabii normal normal paylaşımlar olacak.
Üst üste paylaşımlar gelecek.
Onu söyleyelim peş peşe. Bizimkiler baksın Gökhan abim istersen. Sıkıntı yok. Yani bu gece itibarıyla artık e, yani şunu net anlıyorsun abi.
Baba iki yakan bir araya gelmez ya.
Birileri... O tabi.
Bak sevgili kardeşim, sen emekle oynarsan, işle oynarsan, aşkla oynarsan, hak e, e, çalarsan, olmaması gereken şeylerde diyor ya bugün arkadaş bugün bu golün offside olduğunu hepimiz anladık değil mi? Ya benim sayısız arkadaşım aradı ya. Ya dedim ki kardeşim ben anlamıyorum ya, bu nasıl? Abi ben kendimden şüphe ettim ya. Abi o topu oradan oraya da koyarsın, buradan buraya da çekersin Szymański'yi. Onun da e, bir tarafına var. Arkadaş şunu unutmayın. İyiler sonunda mutlaka kazanır.
Bugün kazandı da.
İyiler sonunda mutlaka kazanır.
Bravo.
Dolayısıyla siz ne kadar kötülük yaparsanız yapın. Aslında siz bu kötülüğü Türk futboluna yapıyorsunuz.
Tamam.
Aslında siz bu kötülüğü kendinize yapıyorsunuz.
Tamam.
Ama bundan da haberiniz yok ki. Jose Mourinho burnunu sıkıyor falan. Ya sen kimsin be adam ya? Bugün yarın öbür gün defolup gideceksin buradan. Allah'ın kulu da seni burada yaptığın bir tane harekette hatırlamayacak. O küçücük çocuğu Samandıra'da tesise aldın falan. Bunların hepsini unutturdun sen ya. Hiç sıfır ya.
E zaten bir P R çalışmasıydı abi onlar da.
Sen tabii bence de. Sen sadece ve sadece hokkabazlıkla bu ülkede geldin buraya, Türkiye. Önce dedin ki yok maçları her gün izliyorum. Sonra dedin ki ben Türkiye bu ligi hiç izlemiyorum. Zaten kimse izlemez ki bir tek İngiltere'deki oğlum izliyordur falan dedi. Abi sen var ya bir değil, iki değil, üç değil, beş değil. Senin yaptığın yanlışların sayısının artık abaküsler hesap edemiyorsun.
Osimhen'in açıklamaları gelmiş. Osimhen'in açıklamalarını verelim. Ondan sonra da Galatasaray'ın paylaşımı geldi. Arkadaşlar onu hazırlıyor. Öncelikle Fenerbahçe maçlarının yüksek şiddetli zorlu maçlar olduğunu biliyoruz. Son düdüğe kadar odaklanmak gerekiyor. İyimserdik gelirken geçen maçta taraftarlarımızı mutsuz mutsuz etmiştik. Onu telafi etmek için kazanmamız gerekiyordu. Önümüze bakacağız. Maç maç gideceğiz. Daha önce de söyledim. Buraya geldiğimden bu yana burayı, burayı, bu kulübü, buradaki insanları çok sevdim. Ben de onların sevgisine çok çalışarak cevap vermek istiyorum. Derbide gol atmak önemliydi ama takım arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Bu performansıma devam etmek ve bu takım için elimden geleni yapmak istiyorum. Mourinho'nun açıklaması var.
Verelim.
Hemen getirelim.
Verelim hemen Mourinho'ya.
Hemen getirelim. Yok, bu açıklaması değil. Bu açıklama tam kırmızı kart görmüş olduğu için tam e, katılmayacak.
Kırmızı kart görmüş. Ya utanıyorsun, çıkacak söyleyecek bir şeyin yok.
Bu açıklama değil arkadaşlar.
Rezil oldu.
Ya söyleyecek bir şeyin yok. Sen var ya bak yemin ediyorum ben artık arkadaşlar normalde benim ya hiç böyle gördünüz mü? Yok falan diye bağırdığımı gördünüz mü?
Yok abi.
Yok abi şöyle.
Hiç böyle bir şey yapam ya. Abi bakın artık cümlenin konuşacak bir şey kalmadı. Yani bunu bazı şeyleri küfürsüz, bazı şeyleri hakaretsiz anlatamıyorsun bu ülkede.
Bravo abi bak.
Bak bazı şeyleri gerçekten küfürsüz, hakaretsiz, bağırmadan anlatamıyorsun. Ne çıkacağım abi ben burada üç beş iki, Abdülkerim Davinson Sanchez, Lemina bilmem ne. Onu niye almadım, bunu niye sokmadım mı diyeceğim abi. Bazen bu ülkede gerçekten samimi bazı şeylere küfürsüz, hakaretsiz, mahkeme yolu açılmadan cevap veremiyorsun. O yüzden böyle ya deli deli bağırıyorum abi.
Icardi'nin Icardi'nin paylaşımı var.
Attım ben.
Onu da alalım arkadaşlar.
Attım ben. Abi çok güzel bir şey söyledin. Hakikaten küfürsüzlük çok zor.
Ya gerçekten ya.
Gerçekten küfür.
Galatasaray'ın paylaşımı gelmiş. Lütfen verelim arkadaşlar.
Verelim.
Galatasaray'ın son dakika paylaşımı. Gelsin abi.
Ben böyle ya bu nedir ya?
Ha, Pinokyo olarak oynatıyor Galatasaray.
Burada burun.
Burunda yabancılıktan.
Burunda yabancı.
Bir dakika bir şey gelecek. Pençeyi koydu.
Tiyatro.
Ha, bu tiyatro bitti.
Tiyatro bitti.
Tiyatro bitti işte abi. Geçen hafta ben demiştim, hatırlıyor musun abi?
Kukla, kukla oynattınız.
Tiyatroyu çok beğendik. <laughs>
Ben hayatımda bakın bu, bu ülkede yaşanan şeylerin, futbol adına yaşanan şeylerin gerçekten ben utanıyorum yani. Ben utanıyorum. Şu şuraya bak.
Şimdi bu futbol...
Sarı lacivert.
Yani şöyle bak aslında hani
Fenerbahçe.
Pinokyo.
bu, bu, burada Mourinho'nun e, fortçuluğu ile ilgili bir açıklama olmayacak anladığım kadarıyla. Biz bir devam edelim. Başka
Abi tamam. Forçuluk değil de bu da fena değil ya.
bu güzel, güzel abi, o fena değil ama hani
Bu daha önceden hazırlanmış bence.
E sen sen biraz daha sen
tabii buna
Ya bu daha önce.
biraz daha sert bir şey bekliyordun galiba Bışar.
Ben evet, ben Jose ile ilgili bir şey bekliyorum. Daha devam diyor ama daha bitmedi diyor.
Daha gelecek abi, gelir.
Daha gelecek arkası. Gece uzun olacak abi. Ertem <laughs> uzun bir gece bizi bekliyor.
Ya bu arada bu arada e, arkadaşlar Icardi'nin paylaşımını hazırlarken ben ekstradan bir şey sormak istedim. Günay'ın performansı nasıldı abi? Muhteşem değil miydi Galatasaray adına?
Ben bir Galatasaraylı değilim. Galatasaraylı olsaydım herhalde kalp krizi geçirebilirdim.
kötü diye mi?
Abi her an her şeyi yapabilecekmiş gibi geliyordu
Kötü değil mi? Yok
Yo, ben
bana.
abi, çok iyiydi.
ben ben katılmıyorum abi ya.
Her an her şeyi yapacakmış gibi bekliyordu bana, biliyor musun?
Bana da bana da bugün yani no bak Davinson her an her şeyi yapacak gibiydi.
<laughs>
Hayır abi,
Bu değil, bu değil abi.
Bu mu?
Icardi'nin paylaşımı değil arkadaşlar. Ben attığımı da doğru almıyorsunuz. Yani inanamıyorum ya. Gerçekten inanamıyorum. Attığım şeyi de doğru almıyorsunuz. Bu özel bir başarı. Tebrik ediyorum reji ekibimizi. Şimdi şu var abi. Icardi demiş ki handboldan sonra boksa da başladılar demiş. Yani tabii <laughs> elle oynamayı çok sevdikleri için. Arkadaşlar bakın. Bir defa şunu söylemek lazım. Osimhen özelinde yine bugün çok istekli, çok gayretli, çok çabalıydı. Eğer maçın son dakikalarına dikkat edin, son on dakika yine sağ dışı bir sürü olay. Yahu yenilgiyi hazmedeceksin arkadaş. Geçen hafta bu Galatasaray yenilmedi mi Beşiktaş'a?
Yenildi iki bir.
Bu yenilgi de bu oyunun parçası değil mi?
Parçası.
Ve yenildi.
Esas parçası ne biliyor musun? Osimhen.
Onu gel, oraya geleceğim şimdi.
Çünkü neden biliyor musun? Abi Osimhen'le dalga geçti biliyorsun hocam.
Hayır yok, Mertens oyuncu falan dedi.
Hayır, Osimhen ne yaptı ki dedi ya.
Geçen sene. Şey ilk yarı, ilk yarıdaki maçta.
Ne yaptı ki? Osimhen top mu oynadı falan dedi bu.
Eh, geldi Osimhen oynadı burada topu abi.
İlk yarıda. Abi bugün de Osimhen şahaneydi. Davinson çok hani bir on biri verseniz ekrana.
Talisca neredeydi? Talisca neredeydi?
Talisca yok.
En-Nesyri neredeydi?
on birleri. En-Nesyri yok.
Maximin neredeydi?
Bak abi.
Bak bunların parası var arkadaşlar. Bak bir yere gitmeyeceksiniz ha Ali Bey. Bir yere gitmeyeceksiniz Ali Bey. Sakın bir yere gitmeyin Ali Bey. Sakın bir yere gitmeyin. Bunların paralarını, bedellerinin hepsini ödeyin. Ondan sonra gideceksiniz gidin. Bakın bu akşamki mağlubiyetten sonra olmazsa olmaz demeyin. Ali Koç şampiyon olsak da olmasak da, kupayı alsak da almasak da ben başkanlığa devam edeceğim diyor yöneticilerine. Ama burası sizin şirketiniz değil. Milyonlarca Fenerbahçeli var.
Evet.
Ve bu kulübün sahibi de değilsiniz. Bu kulübün sahibi Fenerbahçe taraftarı. Fenerbahçe taraftarı bu kulübe sahip çıkacak ve Fenerbahçe taraftarı isterse ancak siz orada kalabilirsiniz. Onlar sizin zannettiğiniz gibi Norveçliler değil, İsveçliler değil. Onlar gerçek Fenerbahçe taraftarı.
Tabii.
Düne kadar tepki göstermeyen, göstermediğini düşündüğünüz Fenerbahçe taraftarı da Ali Bey artık sizi karşınıza alır. Abi Galatasaray'ı orada yenemiyorsun. Burada yenemiyorsun. Yabancı varla yenemiyorsun. Yerlisiyle yenemiyorsun. E baba sen ne için geldin? Baba sen şampiyonlukta altı puan geridesin. Yarın öbür gün sen maç eksiğini tamamlayacaksın. Trabzon. Bu Trabzon Bodrum maçını seyrettim. Bu Trabzon var ya Fener'e samimi söylüyorum iki üç tane gol atabilir ha.
Ya tabii.
Bodrum'dan hiçbir farkı yok Fenerbahçe'nin. Samimi söylüyorum hiçbir farkı yok. Bodrum'da beş tane oyuncu oynatmadı ya. Bugün oynattı.
Evet. Dört tane.
Bak bugün oynattığı dört tane, beş tane.
Dört değil. Yani bir de işte Seferi var.
Bir tane Seferi, Seferi, yani Seferi vardı. Seferi oynatmış. Bak bugün Bod, izlediğim Bodrum tam kadro çıksaydı şimdi zaten biz başka şey konuşuyorduk.
Tabii.
Bu arada Kadıköy'de oynanan son on derbinin beşini Galatasaray kazanmış.
Bunlar olacak.
iki tane Fenerbahçe galibiyeti var. üçü berabere bitmiş. Yani Galatasaray artık bu noktada da Fenerbahçe ile olan arasındaki rekabeti tamamen
Ne zaman başladı bu biliyor musun? Ali Koç başkan olduğunda başladı. Ali Koç'un kay Evet evet evet.
tam ona denk geliyor değil mi?
Ali Koç'un kaybetmediği apolet yok ya. İçeride Galatasaray galibiyeti, içeride Beşiktaş galibiyeti, içeride Trabzon galibiyeti, içeride Göztepe galibiyeti, içeride e, Sivasspor galibiyeti.
iki, dört. Tabii tam yedi sene önce.
Kaybetmediği hiçbir şey yok abi. Yani geldiğinden beri Fenerbahçe'ye kazandırdığı hiçbir şey yok. Ama işte oluşan biat kültürü var ya. Bu biat çok kötü bir şeydir biliyor musun?
Şimdi Gökhan abi bu akşam ama Ali Koç kaybetmedi. Okan Buruk kazandı bana kalırsa. Neden? Çok zor bir şey arkadaşlar. Bundan üç ya da dört gün önce İlk namağlup ünvanını alıyorlar elinden. İlk mağlubiyetini alıyorsun. on bir kalsın arkadaşlar ekrana. Çok değiştiriyorsunuz ekranı. İlk mağlup, mağlubiyetini alıyorsun. Taraftarın ilk verdiği reaksiyon Okan Buruk istifa. Herkes Okan Buruk'u eleştiriyor. Ve çok büyük bir baskı yiyorsun. E sen oradan dönüyorsun. O kötü futboldan dönüyorsun. Bu akşam her bir futbolcuya dokunulmuş o kadar belli ki. Kaan Ayhan şahane oynadı bak. Şahane oynadı oynadığı süre boyunca.
A Z Alkmaar maçına nasıl eleştirilmiş?
Lemina inanılmaz oynadı. Eren Elmalı müthişti. Davinson fazla risk almasına rağmen müthişti. Torreira müthişti. Sara on numaradaki en iyi performansını gösterdi. Yunus sakatlığına rağmen ilk yarı kötüydü belki ama ikinci yarı inanılmaz paslar verdi. Hatırlayın bak ilk yarıda Barış Alper kırk iki kırk üçte atsa maç bitti. Yine Barış Sara'ya verse maç üç dörttü. Yine Yunus verdi sıfırdan. Kim kaçırdı? Kimin kaçırdığını hatırlayamıyorum onu. Dakika yetmiş sekizde. Yine Torreira dışarıya vurdu. Abi Galatasaray'ın o Günay'ı mesela eleştiriyoruz. Bir pozisyon var Fener'in yüzde yüz. Kaleciyle baş başa Günay inanılmaz kapattı.
Tabii. En-Nesyri'nin, En-Nesyri'nin karşı karşıya kaldığı Günay kapattı.
En-Nesyri'yi. Ha bir de son saniye Davinson hani o boyunun avantajıyla havaya tabii hani artık hani üst direğe
Milan Skriniar'ı tabii. Bir stoper vurdu, bir stoper de kurtardı.
Orada da mesela orada da Günay'ın e, zamanlaması iyi.
kadar gelip Şey,
Yani çıkıp büyümese adam belki göğsünü alacak, önünü sektirecek ya da daha iyi boşa vuracak.
daha iyi vuracak tabii insan. Tabii tabii tabii.
Orada çıkıp büyüyor. Şimdi bakın. Bütün bu oyuncuların performanslarını ne zaman
Ha Osimhen'i zaten Morata da bu arada bence oyuna girdiği kısımda etkiliydi.
bir tane iş yaptı. Şimdi <laughs> bir tane aldı.
Ya ne yapacak zaten on dakika on dakika abi daha.
Benim gönderdiğim videoyu aldınız mı arkadaşlar?
Oyun, oyun o kadar soğumuş yani on dakikada.
Arkadaş bak bir şey daha bir şey söyleyeceğim. Şimdi Okan Buruk'a zaman zaman fazla destek olduğum zamanlarda beni eleştiren Galatasaray taraftarına e, buradan selam olsun diyorum.
Beni de beni de abi beni de.
Yani Okan Buruk, evet. Okan Buruk hata yapmıyor mu? Yatıyor. Yapıyor. Yaptığı zaman eleştirmiyor muyuz? Eleştiriyoruz. Ama bugün bu maça Günay'la çıkacağı benim için sürprizdi.
Tamam.
Ee, Mertens'le başlamaması benim için sürprizdi.
Getirelim.
Üçlü top rakipteyken dörtlü, sendeyken üçlü, bunu sürekli dönerle oynaması voleybol gibi. Beşiktaş maçında da denedi bir şeyler, orada olmadı ama şimdi oldu. Bugün Okan Buruk ders vermiştir. Bugün Okan Buruk dünyanın ilk beş teknik direktörü arasına giren Jose Mourinho'ya teknik direktörlük dersi vermiştir. Galatasaray teknik direktörleri genellikle ders almaz, ders verir beyler. Dolayısıyla Galatasaray teknik direktöründen aldığı dersi iyi çalışsın Jose Mourinho. Buradan sonraki kariyeri için kendisine gerekebilir. Bu arada hazır yabancı teknik direktörle ilgili bir cümle söyleyeyim. Konuşulmaz belki ama Solskjaer kendisine ciddi anlamda hayranım. İnanılmaz bir teknik adam. Jose Mourinho Solskjaer'den efendilik dersi al. İnsanlık dersi al. Al ara. Selçuk İnan'ı ara, Jose Mourinho Solskjaer'le neler yapmışlar. Maçlardan önce Okan Buruk'la neler yapmışlar. Bir, bir bakın, bir araştırın ve ondan sonra bakın. Bu ülkede yabancısınız. Biz baskı kurmak için söylemiyorum. Bu ülkede misafirsiniz yani. Yabancı derken el anlamında. Sen bu ülkede misafirsin ya. Sen bu ülkenin, tabii Jose Mourinho maymun deyince bütün ülkenin yüzde ellisi sahip çıkmaya kalkarsa
O da gelir parmak atar.
o da gelir parmak atar.
Mourinho'nun ayrılma görüntüleri var arkadaşlar. Göndermişim. Şu stat'tan ayrılma görüntülerini bir verelim size zahmet.
Kırmızı kart görmesini ise bak belki var ya maç sonu konuşmamak için de yapmış olabilir ya. Bu herif bu kadar ya. Böyle böyle bir herif bu çünkü.
Belki değil mi? Kaçma. İşte abi şu anda Mourinho'nun gidiş görüntüleri çok rahat bir şekilde sakızını çiğneyerek sağına soluna bakarak gayet rahat, her, herhangi hiçbir şey yaşanmamış gibi otobüsüne bindi ve gitti abi.
Tabii canım rahat. Niye rahat olmasın ya? Ne oldu? Şey yok mu? Poşet yok mu elinde?
Poşeti yok.
Ha?
Sene başında poşeti vardı.
Otel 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 torban yok mu?
Abi Mourinho'nun mevzusu bitti abi.
Nesi bitti?
Bitti abi, bu geceden itibaren bitti. Ali Koç'a da Galatasaraylı e, futbolcuları tebrik ediyorum. Ali Koç'a çok güzel bir doğum günü hediyesi verdiler.
Bugün müymüş?
Bugündü. Ali Bey'in doğum günü bugündü.
Oo, uf, kötü.
Eee tabii unut, müthiş bir doğum.
Unutamayacağı ikinci doğum günü. Bir tanesi en çok kalabalık, en kalabalık doğum günüydü. Sadece doğum günü için insanları da çağırdı stada biliyorsun.
Bravo. Bravo abi. Geçen sene o da bugündü yine aynı şekilde.
Yani geçen sene en kalabalık doğum günü, bugün de en büyük hüsranlı e, Don, burası Kadıköy. Buradan çıkış yok. Bitti abi artık. Yol geçen anına döndü abi Kadıköy.
Tabii artık çıkıldı abi. Çıkılan bir yer.
Yol geçen anına döndü abi. Herkes Kadıköy'den çıkıyor abi. Elini kolunu sallayarak çıkıyor bir de yani.
Ya ama bak şunu da anla.
Bu arada Galatasaray taraftarlarına yaptığınız eziyeti de unutmayacağım, unutmuyorum. Onu da zamanı gelecek konuşacağız. Gece uzun oldu olacak dedim ama Galatasaray taraftarına yaptığınız o eziyet, o tünel, o bir tane yerden içenleri insanları sokuyorsunuz.
Tabii.
Küçücük yerden demir parmaklıklar falan. Bu kepazelik, bu rezillik bence Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvursun o maça giden Galatasaray taraftarı.
Okan Hoca'nın açıklamaları düşüyor arkadaşlar. Lütfen onlara da e, bir bakalım.
Ya şunu net anlıyorsun biliyor musun Gökhan abi? Tuzak kuranların en hayırlısı Allah'tır. Sen ne kadar tuzak kur, ayet.
Ne? Hı.
Onlar bir tuzak kurdu, Allah da tuzak kurdu. Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır. Ne yaparlarsa yapsınlar kalpleri kötü olunca olmuyor insan. Kötü olmayacaksın. Kalbini ferah tutacaksın. Hakikaten kalbini ferah tutacaksın, temiz tutacaksın. Sen hinliğe, cinliğe, şeytanlığa aklını çalıştırırsan, sen plan yaparken tuzaklar kurarsan, dersine çalışmazsan, adamlar da gelir seni yener. Neyini konuşacaksın Allah aşkına ya? Şimdi Fenerbahçe bu akşam şampiyonluğu hak etti diyebilen bir Allah'ın kulu var mı ya?
Ya Fenerbahçe zaten hani Galatasaray'ı iki maçta da yenemiyorsan bu saatten sonra şampiyon hani olmanın da manası yok.
Ha?
Çünkü Ali Koç ne demişti? Biz Galatasaray'ı yenerek gerçek şampiyonun kim olduğunu gösterdik. E Galatasaray da bu sene iki kere Fenerbahçe'yi yendi ve şampiyonun kim olduğunu göstermiştir.
Evet abi. Ha? Seni seni içeride dışarıda.